Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 27 Nisan 2022 Çarşamba. Euro dolar karşısında çöküyor. Yeni dip hangi seviyeler? Acaba ihracatımız bu düşüşten nasıl etkilenecek? İçeride Euro TL paritesi ne yönde seyredecek? Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın enerji ve ekonomi savaşları cephesindeki şiddeti de artıyor. Polonya ve Bulgaristan'ın doğal gazını kesti Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin. Diğer 10 tedarikçinin de ruble ile ödeme yapmaması halinde doğalgazının tamamen kesileceği belirtiliyor ki bu çok önemli bir gelişme. Önümüzdeki günlerde petrol ambargosu kararı çıkacak Rusya'ya karşı Avrupa Birliği'nden. Dolayısıyla bunların etkilerini konuşmadan önce Cuma günü ve Pazartesi günü sizin oylarınıza sunduğum arka fonlardan ilki en çok oyu aldı. Şu an itibariyle ekranda gördüğünüz arka fon bundan böyle Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'nın arka fonu olarak yer alacak. Tekrar oy verdiğiniz, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Maalesef piyasalar için belirsizliklerin giderek arttığı, son 50 yılın en büyük çöküşünün an meselesi olduğu günlerden geçiyoruz. Birazdan Warren Buffett'ın endeksindeki, göstergesindeki o kıyamet senaryosundaki grafiği vereceğiz ama ondan evvel önce euro dolar paritesinde neler olup bitiyor onu sizler için özetleyelim. Euro dolar paritesi 1.0520 seviyesine kadar <coughs> affedersiniz 1.0520 seviyesine kadar geriledi. Dolar anlık grafik ekranda kalabilir. Çünkü euro dolar paritesindeki euronun aleyhine olan tablo doların Türk lirası ve başta diğer para birimleri olmak üzere değer kazanmasına yol açıyor. Bakın bugün euro dolar paritesinde 1.0525'i gördük. 1.04, 1.03, 1.01 destekleri konuşuluyor artık. 20 Kasım 2020'de 0.83 seviyesine kadar gerilemişti euro dolar paritesi. Artık bu seviyenin bile altına inilebileceği konuşuluyor ki önümüzdeki günlerde en önemli ihracat pazarı Avrupa Birliği olan, Euro bölgesi olan Türkiye'de ihracatçı firmaların gelirlerini doğrudan etkileyecek bir gelişme bu. Yani sadece Türk lirası karşısında değer kaybetmiyor, dolar karşısında değer kaybediyor. Yani Türk lirasının ender olarak biraz daha değer kazandığı para birimlerinden biri haline geldi Euro. Niye?
Başta da ifade ettiğim gibi Rusya ile Avrupa arasındaki enerji savaşı Avrupa'ya çok pahalıya patlayacak. Birkaç programdır vurguluyorum. Bu tedarik krizinin Almanya ve Fransa başta olmak üzere enerjide, kömürde, doğalgazda ve petrolde Rusya'ya bağımlı ekonomileri, özellikle Almanya'yı derinden sarsacağını belirtmiştim. Bugün Almanya Ekonomi Bakanı Robert Habeck resesyonu tetikleyeceğini söylüyor. Petrol ambargosunun ve doğalgaz kesintilerinin Almanya'da ekonomik durgunluğu, krizi tetikleyeceğini belirtiyor. Bugün Alman Federal Meclisi'nden 39 milyar 200 milyon euroluk ilave bir bütçe onaylandı. Yani Almanya Nisan ayı bitmeden ek bütçe için meclisten onay aldı. Yine diğer tarafta %3,3'ten 2,2'ye indirdi Alman hükümeti 2022 yılı gayri safi yurt içi hasıla büyüme tahminini. Şimdi bu geriye çekilmeler Türkiye'nin en önemli ihracat pazarı, en önemli ihracat ülkesi Almanya'da ve Avrupa'da olup bitenler, Euro cenahında olup bitenler bizim ihracatçımızı, bizim sanayicimizi ve Türkiye'nin döviz gelirlerini de doğrudan etkileyecek. Kimse Rusya-Ukrayna savaşını beklemiyordu ve bu savaşın birkaç haftada biteceği tahmin ediliyordu. Ancak artık görünen o ki Rusya Ukrayna'nın doğusunu ve güneyini tamamen kontrol altına alıp Ukrayna'nın Karadeniz ve Azak Denizi ile irtibatını tamamen kesmeden bu saldırıları durdurmayacak. Tabi buna karşı Avrupa Birliği'nin ve Amerika'nın aldığı müeyyide kararlarına Rusya'nın doğalgazı keserek cevap vermesinden endişe ediliyordu ve işte ruble ile ödemezseniz dolarla, euro ile ödeme kabul etmiyorum diyor Putin ve Bulgaristan ve Polonya şu an gaz kriziyle karşı karşıya. Almanya'ya bu kriz sıçrarsa hem Almanya Avrupa ekonomisi için hem de dünya ekonomisi için çok daha zor günler bizi bekliyor demektir. Euro dolarda yön aşağıya. Amerikan Merkez Bankası 4 Kasım Çarşamba günü bizim tatilde olduğumuz, bayram tatilinde olduğumuz çarşamba günü muhtemelen 50 baz puan artıracak. Ancak Alman finans devi Deutsche Bank %5,5-6'ya çıkarmadan enflasyon üzerine bir etkisi olmaz diyor Fed'in faiz kararlarını yorumlarken. Şimdi bugün %0,50 seviyesinden %6'ya kadar çıkarsa doların faizi gerçekten çok sert günler bizi bekliyor. Ekrana gelmişken dolar TL parite kurunu da anlatalım. 14.82 seviyesinde ancak çok cılız bir tepki var.
Dışarıda Euro 1.05'e 1.06 seviyesinin altına geriledi Euro dolar paritesi. Dolar endeksi de 103 eşiğini geçti. Artık 107 ve 111 ile yeni rekorlar konuşuluyor. Bakın doların 95 seviyesinde, endeksin 95'te olduğu günlerde 14 civarında, 13,5 civarında olan dolar TL şu anda dolar endeksi 103'e çıkmış. Euro dolar 1.23'lerden 1.05'lere inmiş. Dolar TL 14.82'de. Tabii kur korumalı mevduatla burada bir tampon bölgesi oluşturuldu ve 15.05 duvarının geçilmesini istemiyor. Hükümet bunun için de Merkez Bankası arka kapı satışlarına devam ediyor. Munzam karşılıklarının nasıl arttırıldığını, dolar ve euro elinde tutanlara hem bankalara, bankalar üzerinden Moody'ye nasıl darbe üstüne darbe indirildiğini pazartesi günü aktarmıştım. Ve bunların devamı gelecek. İhracatçıların döviz gelirlerinin %40'ını anında Merkez Bankası'na satma kuralı muhtemelen %50'ye kadar çıkarılacak. Yaz aylarında turizm gelirlerinde evet bir dövize dönük talebi azaltacak, gurbetçilerin tatile gelmesi Türkiye'de bir döviz bolluğuna yol açacak. Eğer 4 Mayıs'ta çarşamba günü çok sert bir yükseliş olmazsa, çarşambayı takip eden bizde perşembe ve cuma günü piyasa açık olacak. O iki gün boyunca borsa çok sert düşmez, dolar çok sert yükselmezse muhtemelen bu ayda Merkez Bankası faizi artırmadan yine pas geçecek ve dolar belki 15.05-15.20 aralığında bir tutunma denemesi yapacak. 15.25 üzerinde kalmadığı sürece tekrar 14.80 seviyesine kadar, hatta 14.50 destek dip noktasına kadar gerileyebilir. Böyle bir hamle var. Arka planda zaten kuru 20 Aralık senaryosuyla belli bir yerde tutmak, kontrolden çıktığında hızlı yükseltip bir anda aşağıya çekmek planı yedekte bekletiliyor. Dolayısıyla kur korumalı mevduatta olanların başı dinç. Ben zaten oraya koymuşum. 3 ayda bir nemamı, kar payımı alırım. Stopaj %15 muafiyetimi alırım. Yoluma devam ederim. Bir miktarını orada tutarım. Ekseriyetini de işte baştan beri vurguladığım gibi gayrimenkulde ve enflasyona endeksli tahvillerde değerlendiririm diyerek yoluna devam ediyor. Borsa İstanbul'da ben tıpkı Dow Jones'ta, Nasdaq'ta, S&P 500'de beklendiği gibi bizde de %10-20 seviyelerin %10-20 civarında endeks gerileyebilir. Bugün 2400'ün puanın üzerinde olması sizi yanıltmasın. Seçimden önce orası tutulmaya, yüksekte tutulmaya çalışılıyor ama birazdan aktaracağım gösterge büyük bir çöküşün piyasaları beklediğini ortaya koyuyor. Warren Buffett endeksi hisse senetleri üzerinde baskının arttığını, her geçen gün arttığını gösteriyor. Bakın altın da 1883 dolara geriledi. Bugünkü çöküş, satış çok endişe vericiydi. Ben 1905 üzerine atmasını bekliyordum ama bu tahminimde yanıldım. Çünkü Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş ekonomik cephede elma ile armudun, sapla samanın birbirine karışmasına yol açtı. Batı bir müeyyide kararı alıyor ama enerji kozunu elinde tutan ve sonuçları itibariyle bu müeyyidelerin bedelini kat be kat fazlasıyla Avrupa'nın da ödeyeceğinin anlaşılması, başından beri anlattığım şu ekonomik durgunluk ve yüksek enflasyon riski Avrupa'yı ve Amerika'yı kasıp kavurmaya başladı bile. Bu yüzden aslında altının hızlı bir şekilde yukarıya gitmesi lazım. Bu sefer altında balinalar, Londra'daki balinalar fiyatın yukarı gitmesini istemiyorlar ve kar satışlarını devam ettiriyorlar. 1870 ve 1850 desteklerinde de tutunamazsak artık 1770'e kadar bu altındaki satışlar gerileyebilir. Bizde de o zaman 800 liranın altına doğru iner 24 ayar altın eğer dolar TL mevcut seviyelerde yatay seyrederse. Dolayısıyla altın aşağı indikçe tabii ki bu riskler bitmeden, savaş bitmeden, Çin'le Tayvan krizi bitmeden, yüksek enflasyon bitmeden altını tamamen sepetten çıkarmayın. Ancak bu aşağıya doğru inişlerde uzun vadeli düşünüyorsanız bir miktar alım yapabilirsiniz. Yoksa vadeniz yaklaşmışsa bir yerde zararı kes kararı vermeniz gerekebilir. Bakın Warren Buffett endeksi aslında hisse senetleri için artan o baskıyı grafikte de göstereceğim ama dünyada borsaların toplam değerinin küresel milli geliri oranını gösteren bir gösterge. Birazdan grafikte göreceğiniz grafik. Buffett göstergesi diyoruz. Dünyanın en büyük yatırım dahilerinden biri, 125 milyar dolar şahsi serveti olan ve bu şahsi servetinin içerisinde önde gelen teknoloji şirketlerinden demiryolu, havayolu şirketlerine kadar hisselerini satın alan Warren Buffett'ın endeksi diyor ki bize olması gereken seviyenin nereden baksanız %50 daha yukarısında diyor. Bakın internet balonu patladığında 2000 yıllarında dotcom balonu patladığında bu internet şirketlerinin New York borsasında çöktüğü yıllarda o balon patlamadan hemen önce 2000'deki o zirveye dikkat edin. İnternet bubble'da. Şimdi de 14 Nisan 2022 itibariyle bakın o balonun benzeri şu anda hisse senetlerinin değeri dünyadaki gayri safi yurt içi hasılanın üzerine çıkmış vaziyette. Bu şekildeki bir grafik hemen sonrasında bir çöküşü, bir krizi özellikle hisse senetlerinde beraberinde getiriyor. 2000 ne zaman bu Endeks bu şekilde zirvelere çıktıysa Warren Buffett göstergesi 2000 yılında, 2008'de ve 2018'de akabinde krizler geldi. Borsalar çakıldı. Dolayısıyla Warren Buffett diyor ki şu an piyasalarda alarm zili çalıyor. Son 20 yılda göstergenin %100'ü aşmasının akabinde 3 kere kriz çıktı. Gösterge en son 2000 yılında patlayan dotcom internet balonundan beri böyle bir yükseliş göstermemişti. Tabii ki şu anki balondan bahsetsek bile, benzerlikten bahsetsek bile dotcom'la aynı olduğunu söylememiz, .com balonuyla aynı olduğunu söylememiz mümkün değil. Çünkü Apple gibi şirketler daha aktif, daha üretken, pazar payları, teknolojinin kullanımı çok daha üst seviyelere geldi. Blockchain, blok zincir teknolojisi, kripto para teknolojisi, yapay zeka, işte çoklu görüntülü iletişim imkanları, yeni yeni bir anlamda startup şirketlerin devreye girdiği bir dönemde tabii ki düşüşler olacak. Nasdaq daha sert düşecek ama önümüzdeki günlerde bu şirketlerin karları bu düşüşü biraz sınırlandıracak ve yumuşak inişe yardımcı olacak. Warren Buffett demişken Warren Buffett'tan bu kaos döneminde dikkatinizi çekebilecek birkaç uyarı, 10 altın tavsiye var. Ben birkaçını size aktaracağım. Siz ekrandan dilerseniz sonra not alabilirsiniz. Kural 1. Asla ana parayı kaybetmeyin. Kural 2. Birinci kuralı unutmayın. Çünkü ana parayı, sermayeyi kaybederseniz her şeyinizi kaybedersiniz. Kârdayken satmayı, kârı cebe koymayı. En güzel kâr cepteki kârdır. Kâr cebe yaraşır. Bilmediğiniz şeye yatırım yapmayın. Kalitesiz şirketin hissesini almayın. Hisse senedini aldıktan sonra hemen satmayın. Çok fazla farklı türde hisse riskli olabilir. Yani çeşitlendirme de hisse senetlerinde riskli olabilir. Çünkü hangi şirketi yeterliliğini, nakit akımını, fiyat kazanç oranlarını, piyasa değerinin defter değerini hangi rasyoyu takip edeceksiniz? Dolayısıyla yatırımcılığı ne gözünüzde büyütün ne de hafife alın. En iyi hamleler sıkıcı hamlelerdir. İşte şu programda verdiğimiz bilgiler sıkıcı olabiliyor. Süre uzun olabiliyor ama bilgiye erişmeden karar vermek, doğru karar vermek de mümkün değil. Çoğu yatırımcı için en iyisi düşük maliyetli endeks fonlarıdır. Sadece tanıdıklarınıza ve güvenilir insanlara kulak verin. Kimin hangi hisse senedini beğendiğiyle ilgilenmeyin diyor Warren Buffett. Bir de Dünya Bankası'ndan en şiddetli sarsıntıya hazır olun ikazı geldi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden bu yana enerji fiyatları arttı. 1973 petrol krizinden bu yana en şiddetli emtia şoku bu. Şok yüzünden 2022 yılında enerji fiyatları %50 artacak. Bakın şu ana kadar artışın üzerine bir %50'den bahsediyor Dünya Bankası. Ticaret kısıtlamaları, artan gıda, yakıt ve gübre fiyatları sebebiyle vaziyet içinden çıkılmaz bir hal aldı. Stagflasyon hayaleti üzerimizde ortalıkta dolaşıyor.
Savaş ve Batı'nın Moskova'ya dönük müeyyidelerin ortasında ham petrolün varili 2022'de ortalama 100 dolar olacak. Bakın ortalama fiyat buysa siz bundan sonra en az 120, 130, 150 dolara kendinizi hazırlayın demektir. Avrupa doğalgaz fiyatları 2021'e kıyasla iki kat daha pahalı olacak. Küllerinden doğan kömür de rekor üstüne rekor kıracak. Tabi bu buğday ve gübre fiyatlarını da en az %20 artıracak bu gelişmeler. Çünkü enerji gübre imalatında kullanılan en önemli girdi. Rusya ve Ukrayna'nın ana tedarikçi olduğu tahılda ve gübrede 2008 yılından bu yana en yüksek fiyat artışları görülüyor. Buğday fiyatları bu yıl tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Tarım ve metaller dahil olmak üzere enerji dışı emtia fiyatları %20 artacak. Dünya Bankası'nın uyarısı. Fitch'ten stagflasyon uyarısı geldi. Yine IMF hükümetleri bu krize karşı bir an önce tedbir almaları için uyardı ve gerçekten Dünya Bankası ve IMF'in bile yeterli olmayacağı yeni bir krizle karşı karşıya gelebiliriz. Bu risklerin içinde henüz Çin'in Tayvan'ı işgal etme ihtimali yok. Newsweek'te yayınlanan o Rus istihbaratına dayandırılan rapor eğer doğru çıkar da Çin Ekim-Kasım'da, Eylül-Ekim'de Tayvan'ı işgal ederse o zaman gerçekten bugünkü seviyelerin, bu tahminlerin de ötesinde büyük bir kaos bizi bekliyor demektir. Dolayısıyla bu özellikle emtia hem enerjide hem de emtiadaki fiyat artışı sanayi ve seyahatle ilgili sektörleri, özellikle Türk Hava Yolları gibi, Pegasus gibi havayolu şirketlerini doğrudan etkileyecek. Bakın petrol fiyatları düşmüyor. Muhtemelen onlar petrolü hedge etmiştir ama yine de önümüzdeki günlerde petrolde daha büyük şoklar bizi bekliyor. Tedarik zincirlerindeki aksaklık, artan mal ve hizmet fiyatları, bütün bunlar aslında stagflasyona gidiş ihtimalini daha da artırıyor. Aslında bu sene Covid-19 salgını geride kalıyor. Dolayısıyla büyük bir sıçrama bekliyor dünya ekonomisini diyorduk. Böyle tahminler bu yöndeydi. Bütün kuruluşlar bu yönde bir beklentiye sahipti. Şimdi hepsi aşağı yönlü revize ediliyor. Bütün büyüme rakamları ve beklentiler bu açıdan bakın altındaki bu düşüş uzun vadeli düşünenler için bir alım fırsatıdır. Ama dediğim gibi vadesi yakın olanlar bunu satabilirler. Gümüş 23.44'e indi ki 24.50 için 24.56 satış baskısını artırır. 23.29'da tutunmazsa 21'e kadar gerileyebilir. 999 ayar has gümüş 11 lira 18 kuruşta. Bitcoin 38.300 üzerine tutunmaya çalışsa da Bitcoin'de grafik bize aşağıya yönlü sert düşüşün Fed kararı sonrası devam edeceğini gösteriyor.
Bakın doğalgazı, dün doğalgaz, bugün doğalgaz krizini konuşuyoruz. Belki petrol ambargosu kararı gelince bırakın parayı, parayla akaryakıt almak, dizel bulmak bile mümkün olmayabilir Avrupa'da. Türkiye'nin de buna dönük milli stoklarını, stratejik stoklarını buğdaydan mısıra, yine doğalgazdan petrole kadar bütün stoklarını gözden geçirmesi lazım. İhracatta belli sınırlamalar devam edecektir, başta gıda olmak üzere ve yine ithalatta eğer belli kalemlerde ithalat hızlandırılabilirse, bunlar bir an önce tedarik edilebilirse bu bile ülkenin önümüzdeki günlerde ayakta durmasını bu büyük şokta sağlayabilir. Dolayısıyla kırmızı eşik, Warren Buffett'ın göstergesindeki o grafiğindeki kırmızı eşik çoktan geçildi. Bu kriz aslında geciktirilmiş, tehirli bir kriz. Dolayısıyla dikkat edeceğiz. Riskler daha da artacak. Tabii biz de doları nerede tutabilirler? 15 üzerinde 15.45'i geçmesine engel olabilirler mi? Onu bilemiyorum. Ama 15.45 geçilirse zaten 15.45, 16.50 kanalı açılacak ki bence şu anda Nisan sonu itibariyle enflasyon %30'a gelmedi mi? 4 aylık enflasyon geçen yılın aynı dönemine göre. O zaman bırakalım da kur en azından enflasyon kadar 16'nın üzerine geçsin ki yarın öbür gün daha büyük bir şokla, kur şokuyla karşı karşıya gelmeyelim. Seçimden önce bu kur üzerinde her türlü alavere dalavere oynanacak. Siz siz olun, maceraya kapılmayın. Bu dönemde ana paranızı korumak istiyorsanız fiziki de tutun, bekleyin, al sat yapmayın ya da gayrimenkulde değerlendirin. Yarın öbür gün tabi bu gayrimenkuldeki fiyatlar da böyle ila nihaye rekor üstüne rekor şeklinde gitmeyecek. Orada da bir yavaşlama gelecek. Orada da fiyatlar yer yer aşağıya dönecek ama henüz bu jeopolitik kriz ve riskler devam ederken henüz o vakit gelmedi. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altındaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Cuma akşamı yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşça kalın.